Günün başlangıçlarından bir tanesi daha kız kardeşi uyandırmak. Bak bana. Bak saat kaç oldu? Saat on oldu. on oldu, on. Kalk artık.
Ben kalktım zaten, sen geldin sonra.
Yataktasın hala. Kalkmış sayılmazsın.
Hmm.
Burada hadi kalk.
Ya abla en sevdiğim şey.
Günaydınlar arkadaşlar. Hayatımı benimle birlikte düzene sokmaya, verimli düzenime tekrar kavuşmaya hazır mısınız? Pandemiden sonraki yaşantımı bilenleriniz varsa pandemide tamamıyla sağlıklı ve düzenli bir yaşama geçiş yaptım. Erken yatmak, erken kalkmak, sporu hayatıma enjekte etmek, sağlıklı beslenmek ve e, günlerimi daha verimli geçirmek gibi gibi. Bunu üç sene kadar falan devam ettirdim. Ta ki yaklaşık bir ay öncesine kadar. Üniversitede son sınıf öğrencisi olmak, yalnız yaşamak İstanbul'da ve tamamıyla büyüdüğümü hissederek bir süre sorumluluk kalmak, kendi o pandemide kurduğum, daha doğrusu hiçbir işim yokken tek amacım evde olmakken kurduğum düzenimi devam ettirememeye başlamakla e, bozulmaya başladı. O tamamıyla eski düzenimi geri getirmek mantıklı bir yöntem değil. Çünkü son üç senedir o düzenimi yapıyor olmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi pandeminin getirdiği dışarı çıkamama, sosyalleşememe, aktifleşememeydi.
Ama şu an öyle bir problem kalmadı ve ben tamamen o geçmişteki, yani daha doğrusu üç sene önceki pandemideki yaşantımdaki düzenimi geri getirmeye çalışırsam çok fazla benim için kasıcı ve zevk almaktan çok uzak bir verimli ve düzenli bir yaşama dönecek. O yüzden bunu istemiyorum hayatımda. Benim asıl istediğim şey şu anki günlük yaşantıma uyum sağlayabilecek ve aynı zamanda eski alışkanlıklarımı da günümdeki yaşantıma enjekte edebileceğim bir düzen istiyorum kendime. Yaşamımı düzene soktuğumdaki en çok zevk aldığım şeylerden bir tanesi sabahın o sessiz, sakin sessizliğiyle birlikte kitap okumaktı. Ve bu sabah bunu tekrar yapabildim. Yani uzun zamandır yapamıyordum ve uzun zamandır kitap okuyamıyordum. O yüzden çok iyi geldi. yirmi sayfa bile olsa, sadece çok azıcık da olsa telefonla ilgilenmeden, sosyal yaşantıma başlamadan, o bütün sorumlulukları omzuma yüklenmeden önce o kitabı okumak bana iyi geliyordu. Ona tekrar başladım ve bunu düzenli olarak devam ettirmeyi düşünüyorum. Ek olarak zaten ajanda tuttuğumu biliyorsunuz benim. Ajanda tutmayı hiç bırakmadım. Sadece sabahları kalktığımda neler yapmak istediğimi gün içerisinde yazmak benim için iyi oluyordu. Bu arada bu hayatımı düzene sokuyorum videosu. Sizler de hayatınızı düzene sokmak istiyorsanız benim yaptıklarımı yapmak zorundasınız anlamına kesinlikle gelmiyor. Herkesin düzeni farklıdır. Benim düzenim benim yaşantıma hitap edecek şekilde, en azından o şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Tabii ki de benden ilham alabilirsiniz ama illa düzenli olmak için veya verimli bir hayat yaşamak için benim gibi benim kalktığım saatte kalkmak, benim kalktığım saatte kalkıp da yaptığım şeyleri yapmak zorunda kesinlikle değilsiniz. Özellikle de şu an ben okul dönemimi bitirdim, ilk dönemimi, staj dönemim de bitti. İlk defa boş olduğum bir süreç yaşıyorum. O yüzden bu kadar rahat ve relax davranabiliyorum. Ama sabah saat sekizde kalkıp staja gittiğim sabahlar rahat rahat, relax relax oturup da yatıp da kitabımı okuyacak bir zaman zarfım benim de olmayacak. Bu tamamıyla kendi yaşantınıza verimli ve düzenli hayatı en iyi şekilde uyarlamak. Şimdi bugün yapmak istediğim bir sürü şey var. Önce onlardan sizlere biraz bahsetmek istiyorum. Ajandama not almıştım. Sabah kitabımı okuyup bitirmek istiyordum. Kitabımın son böyle bir elli sayfası falan kalmıştı. Bu sabah onu bitirdim. Şu an saat ona yaklaşıyor. Normalde eğer bir işim olsaydı veya sabah okula veya işe gidecek olsaydım saat sekizde kalkıp sporumu yapmış olurdum. yedide kalkardım, biraz kitabımı okurdum ve hemen saat sekiz gibi falan sporuma başlardım. Ama bugün herhangi bir e, beni zorlayacak, kısıtlayacak bir zorunluluğum olmadığı için saat on buçuk on bir civarı falan spora başlarım diye düşünüyorum. Bugün yapacağım spor ya yürüyüş ya da koşu olacak. Çünkü yılbaşı akşamı gerçekten inanılmaz fazla kaçırdım. Hem regl döneme denk gelmişti hem de inanılmaz yemek istediğim bir döneme denk gelmişti ve ek olarak annemin yaptığı brownie mükemmeldi. Yaklaşık yarım tepsi brownie yemiş olabilirim. O yüzden midem hala kendine gelmediği için e, özellikle çok yediğim günlerin ardından ben biraz daha böyle aralıklı oruç mantığında ilerlemeyi daha çok seviyorum. Özellikle böyle üç gün falan bunu yapıyorum. Saat on ikiden sonra kahvaltımı yapıp akşam da saat böyle yedi doğru, yediye doğru falan akşam yemeğimi bitiriyorum. O yüzden bugün sporum birazcık geç olacak. Market alışverişi yapmak istiyorum. Bugün birlikte market alışverişi yapmamız lazım. Çünkü yarın akşam Arkadaşım bana kalmaya gelecek ve, ve annemin gönderdiği sebze yemekleri haricinde evde çok fazla bir şey yok. Onları birazcık tedarik etmek istiyorum ve bugün bir reel çekmek istiyorum Berra ile birlikte. Onun çekimini yapmak istiyorum. E, P R kutuları geldi üç tane. Onların açılımlarını yapıp story, story olarak atmak istiyorum. Tutku'yla bir tatil planı yapıyorduk. O tatil planı için birkaç araştırma yapmam lazım. Onu yapacağım ve son olarak da yüksek lisans düşünüyorum. Bu seneki okulum bittikten sonra hemen düşünüyorum. O yüzden ALES'le ilgili araştırmalar yapmam lazım. Daha doğrusu Türkiye'de mi yapmak istiyorum, yurt dışında mı yapmak istiyorum? Onunla alakalı araştırmalar da yapmak istiyorum. Bugün yapmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Aslında birazcık fazla şey var burada biliyorum. Ama benim bunları buraya yazıyor olmam demek ben bugün içerisinde bunların hepsini yapıp bitireceğim anlamına gelmiyor. Bunlar sadece benim bugün içerisinde yapmak istediğim hedeflerim ve isteklerim. Tabii ki de yapamadıklarım, vaktimin yetmediği ve yapmak istemediğim, vazgeçtiğim olabilir. İlla ajandanıza bir şey yazdınız diye onu yapmak zorunda değilsiniz. O gün yapamadınız mı? Üstünü çizin, bir sonraki günü tekrar yazın. O gün de mi yapamadınız? Tekrar üstünü çizin, bir sonraki günü tekrar yazın. Benim mantığım bu şekilde. Yapana kadar onu her güne yazıyorum ve bir gün onu görmekten sıkılıyorum ve yapmaya karar veriyorum.
Şimdi market alışverişimi de bitirdim. Yürüyüşten sonra eve geçeceğim. Ee, hiç terlemedim neredeyse. Çok az terledim. O yüzden muhtemelen sadece vücudumu yıkarım ve kahvaltı hazırlıklarına geçerim. Saat şu an on iki kırk falan geçiyor. Bayağı acıktım. Bayağı acıktım şu an. Çok da güzel şeyler aldım. Yıkanmış yeşilliklerim vardı. Onları şimdi e, kendime güzel bir salata hazırlayıp omlet falan yapacağım yanına. Meyve falan koyacağım. Mükemmel olacak. Saat iki buçukta bir tane toplantım var. O toplantıya girip ondan sonra bazı içerik videoları çıkarmam lazım. Bana mı açmışsınız? <laughs> Teşekkürler, kolay gelsin. Öyle işte, bugünkü planlarım bu şekilde. İki buçuktaki toplantı yetişemeyeceğim sanıyordum ama bir buçuk saat var. Hayli hayli yetişirim. Hatta toplantıdan önce belki P R gönderilerin kutusunun videosunu çekebilirim diye düşünüyorum. Toplantıdan sonra üstümü falan değiştireceğim. Berra'yı okuldan alacağım ve Berra'yla bir tane Reels çekeceğiz. Ay saçım ağzıma girdi kız. Heh. Berra'yla çekeceğimiz Reels çok eğlenceli olacak. Birazcık böyle oyun oynamalı bir Reels çekimi olacak. Bakalım A V M'ye gitmek istiyorum ben. Daha doğrusu Berra'nın gitmesi lazım ama bakalım kartlarda A V M çıkacak mı falan, böyle değişik bir oyun. Kağıtlara mesela yapmak istediğimiz şey yazacağız. Mesela A V M'ye gitmek istiyorsa Berra A V M yazacak. Ben de işte caddeye gitmek istiyorsam cadde yazacağım. E, gözümüz kapalı birimiz seçecek. Hangisi çıkarsa onu yapacağız. Atıyorum yemek yerken, e, daha doğrusu yemek yemek için bir seçim yapmamız gerekecek. Mesela fast food yazacağız veya sağlıklı bir şey yazacağız. E, hangisi çıkarsa onu yapacağız tarzında bir reel'lı oyun çekelim dedik. O yüzden ay kahvaltı hazırlıklarına görüşürüz.
Selam.
Selam, ne haber? Nasılsın benim kuş?
İyiyim, sen nasılsın? Ay görüntün senin çok şey, karanlık. Online toplantım bitti. Toplantıdan önce de bu P R gönderilerinin açılımını hallettim. Şimdi bir tık geç kaldım çünkü toplantı bir tık uzun sürdüğü için yetişemedim yani. Önceden hazırlanabilirim ama çok yorgundum. <laughs> Hazırlanamadım. O yüzden şimdi makyajımı yapıyorum ve birkaç tane kağıt kalem alıp Berra'yı almaya gideceğim. Daha sonra bakalım bugünkü planlarımızda Reels içeriği için neler yapacağız göreceğiz. Kim geldi kız? Evet, gelebilir. Benim kızı aldım arkadaşlar. Şimdi A V M'ye geldik. Gelirken e, Reel içeriğimiz vardı. O Reel içeriğimizi çektik Berra'yla. Ama bir tane çekmeyeceğiz. Böyle birkaç tane çekmeye devam edeceğiz. O yüzden şimdi e, girdikten sonra çekeceğiz. E- eğlenceli mi? Bence eğlenceli geçiyor. Bayağı hoşuma gitti. Berra'cığım, düzenli yaşama geçiş videosu çekiyorum. Bu video düzenli yaşama geçiş videosu. Sen de izleyip ilham almak ister misin?
Ha. Ee, istemem. Şaka yap.
İhtiyacım var ama desem kibar bir şekilde.
Şaka yap. Aa.
Arkadaşlar bakın böyle kağıtlar hazırlıyoruz, tamam mı? Bu kağıtların üstüne de mesela kahve mi çay mı yazıyoruz. Gözümüz kapalı seçiyoruz. Nasıl? Bence çok tatlı.
Çok güzel.
Şimdi şurada bir yerde bir durmamız lazım. Bir baktım olduğum yerde. Nerede?
İstiyorsan şuraya koyalım abla.
Hayır. Kahve mi çay mı yazdık? Kahve mi çay mı içeyim sen seç. Çekerken siz mecburen bırakmak zorundayım. Eğer bu eğlenceli Reel'ı görmek istiyorsanız şuralardan bir yerlerden Instagram'a gitsinler yani, değil mi? Bence gidin. Şu an saat tam olarak on bir buçuk geceyi, daha doğrusu günü sonlandırmak üzereyiz ve günü sonlandırırken ne yapabilirim? Tabii ki de cilt bakımı yapmak istiyorum. Önce lensimi çıkartacağım, daha sonra makyajımı çıkartıp yüzümü temizleyeceğim ve e, kremlerimi falan sürmek istiyorum. Önce lenslerimi çıkartayım. Bir tane bir eksiğimiz var. Onu özellikle yapmadım. Onu da birazdan anlatacağım. Arkadaşıma tatil planı yaptığımızı söylemiştim. E, Tutku'yla yarın bana kalmaya gelecek. Birlikte kararlaştırırız, karar veririz diye düşündüğümüz için bana araştırma birlikte yaparız dedi. O yüzden onu pas geçtim. Ama çoğunlukla gün içerisinde planladığım, daha doğrusu yapmak istediğim çoğu şeyi yapmış oldum. Bunların en başına sağlıklı beslenmek ve sporum yer alıyordu. Aslında bugün ek olarak farklı bir spora gitmedim. Ama spor demek sadece bir hoca ile yaptığınız veya kardiyo yaptığınız bir Aktivite demek değil. Çok böyle hardcore bir şey yapmanıza gerek yok. Mesela benim bugünkü sporum yürüyüştü. Yarın kickboksumu yapmak istiyorum. Aynı şekilde bu seneki hedeflerimden bir tanesi de beslenmemi düzene sokmaktı. Başak zaten düzenlisin, zaten sağlıklı besleniyorsun diyeceksiniz. Evet, zaten sağlıklı beslenen ve düzenli beslenen bir insanım. Ama şu son bir, bir, bir buçuk senede şekerli, şekerli ve paketli gıdaları hayatıma çok fazla soktum ve e, bunun vücudumdaki etkisini fark ediyorum. Şu an fark etmiyorum. Şu an birazcık rayına koydum son üç dört aydır ama ondan öncesinde kilom aynı olmasına rağmen sırf şeker tükettiğim için yağlanmam olmuştu ve bu beni çok rahatsız ediyordu. Şekeri bıraktığımdan beri, daha doğrusu şekeri bırakmadım. Yani bir şeyleri tamamıyla hayatımdan çıkarmayı çok mantıklı bulmuyorum kendi adıma. Çünkü bende ya hep ya hiç kavramı var. O yüzden hani hayatımdan kısa sürelerde uzaklaştırmayı düşünüyordum. Neden şeker tüketmek istemediğimi soracak olursanız, şeker gerçekten inanılmaz zararlı bir şey. Bunu anlatmama gerek bile yok. Ve ben çok aktif spor yaptığım için şeker ne zaman tüketsem vücudumdaki eksilerini normalde şeker tüketen herkese göre çok daha fazla fark edebiliyorum ve bu beni inanılmaz rahatsız ediyor. Öncelikle şeker tükettiğim ama çok fazla uykum geliyor. Ben de polikistik over olduğu için e, şeker polikistik overimi azdırıyor ve hemen yağlanmama sebebiyet veriyor. O yüzden şekerden elimden geldiğince uzak durmaya çalışıyorum. Bu arada iki bin yirmi üç demek yani yepyeni hedefler demek gibi algılanıyor ama e, beni biliyorsunuz, benim hedeflerim aslında hep aynı fark ettiyseniz. Yani ben her sene başına yeni bir hedef koymuyorum kendime. Aslında benim hedeflerim temel olarak hep aynı. Sağlıklı besleneyim, sağlıklı yaşayayım, düzenli olarak sorumluluklarımı yerine getireyim, akademik olarak daha başarılı olabileceğim neler yapabilirim, hep buna bakıyorum. Ve yeni yıl var diye veya yeni yıl geldi diye yepyeni hedefler belirlemiyorum. Bana göre her gün yeni bir başlangıç. Yeni bir şeye başlamanız için kesinlikle ama kesinlikle yeni bir yıl, yeni bir ay, yeni bir hafta başlangıcı gerekmiyor. Hemen şu an ne yapıyorsanız başlayabilirsiniz. Her saat başı yeni bir saat, yeni bir dakika olmuş oluyor. Ben hep bu mantıkla bakıyorum. Bir dakika, şu yüzümü yıkayacağım. Ben e, düzenli yaşamımda sabah kalkıp kitap okumayı seviyorum, ajandamı doldurmayı seviyorum veya işlerimi, sorumluluklarımı halletmeyi seviyorum, sağlıklı beslenmeyi, sporumu yapmayı. Ama siz illa hayatınızı verimli geçirmek istiyorsanız ya kendinize bir düzen kurmak istiyorsanız diye benim yaptıklarımın aynısını yapmanıza kesinlikle gerek yok. Instagram'da ve sosyal medyada, YouTube'da böyle bir algı var. Ben bunu sadece ben nasıl hayatımı düzene koyuyorum, bana hayatımdaki düzende neler iyi geliyor, benim amacım bunu göstermekti size. Bunları yapmak gün içerisinde bana gerçekten çok iyi geliyor. Zaten fark ettiyseniz normalde yaptığımdan çok çok daha farklı şeyler yapmadım. Sadece eskiden yaptığım şeylerin zaman zarfında bazı değişiklikler olmuştu. Onları bir tık daha böyle rayına oturtmak veya istediğim e, akademik olarak başarılarımı eklemek oldu benim için. Ben bu tarz videoları çekmeyi çok seviyorum ve bu serinin ilk başlangıcı olur diye düşünüyorum.
Hayatımı düzene koyuyorum, verimli nasıl yaşıyorum bunları size adım adım göstermek istiyorum. Ama bunların böyle uçuk kaçık, çok fazla böyle romantize edilmiş şeyler olmasını istemiyorum. Tabii ki de sabahın erken saatlerine kalkıp kitap okumak ve ajandamı doldurmak benim için bir tık hayatı romantize etmek olsa bile bunlar aynı zamanda benim ruhumu besleyen şeyler olduğu için ben bunu yapıyorum. Mesela iki sene önce sabah saat altı buçuk yedide kalkıp spor yapmak bana iyi gelen şeydi. Şu an imkanı yok altı buçukta kalkıp spor yapamam. Yani hani zaten hayatım çok yoğun ilerliyor. Staj, okul, tez yazmadır, odur budur falan. Hani şu an sabahın köründe altı buçukta kalkıp da spor yapmanın benim ruhumu beslemekten ziyade benim ruhumu öldüreceğini düşünüyorum. O yüzden her yeni bir günde, her yeni bir senede, bir ayda bize iyi gelen şeyler değişebilir. Bir diyetisyen adayı olarak her diyetisyenin söylediği bir lafı söyleyeceğim. Her diyet kişiye özeldir. Her yaşam, her beslenme, her spor, her şey kişiye özeldir arkadaşlar. Bunu buradan tekrardan belirtmek istedim. Tabii ki de birbirimizden ilhamlar alabiliriz ama lütfen benim bu video serim sizleri bir baskı altına sokmasın. Ben cilt bakım rutinimi bitirdim. Zaten ağam bir şey yapmıyorum. Yüzümü yıkıyorum, losyonumu ve kremimi sürüyorum. Şimdi Başak Çakmak'ın düzenli yaşam kurallarından bir tanesi artık erken yatıp erken kalkmaya başlamak. Hepinizi çok ama çok öpüyorum. Serinin devamının gelmesini istiyor musunuz? Ben çok kararsızım. Yorumlarda benimle düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.